İlginç bir şey. Şimdi ben Kocaelispor'un da Sakaryaspor'un da Süper Lig'e çıkmasını istiyorum. Ama bu, bu lig Marmara Ligi'ne dönecek ya. Yani Türkiye'de Marmara Ligi için ayrı bir Süper Lig yapalım. Bir de Marmara dışında kalan bölgeler için ayrı bir Süper Lig yapalım. Bu da benim Futbol Federasyonu'na bir önerim olsun yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü baktığında Süper Lig'e Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir, Kasımpaşa, Pendik, Eyüp gelirse şimdi Eyüp. Var mı unuttuklarımız başka? Tamam mı? Ee, ondan sonra efendim İstanbulspor, İstanbulspor.
Spor. İstanbulspor.
Ondan sonra Bandırma da gelirse, e, efendime söyleyeyim e, Kocaeli de gelirse, Sakarya'da gelirse bir Marmara Süper Ligi oluştursunlar. Bir de kalanlar bir Süper Lig <laughs> oluştursunlar. Ne diyelim yani, bu olacak iş değil. Türkiye'nin sanayisini, nüfusunu, her şeyini Marmara'ya, Marmara'ya yığdık. E, Süper Ligi'ni de futbolunu da oradan oluşturuyoruz. E, diğer bölgelerde herhalde biz onları seyredeceğiz yani. Bu da benim doğru bulmadığım bir hadise. Hiçbir şeyin planlamasını yapamadığımız gibi bu işin de planlamasını yapamadık herhalde. Ama Kocaelispor ve Sakaryaspor çıkmasın diye söylemiyorum bunları yani. İkisi de çıksın. Yani gönlümden geçen ikimiz, ikisinin de çıkmasın. Ben eyyamcı bir adam değilim. Eyyam yaparak söylemiyorum bunları. Asla söylemiyorum eyyam yaparak. Bilir beni tanıyan seyirciler. Ee, ikisi de çıksın isterim yani. Bana göre ikisi de hak ediyor. Yani futbolun o biliyorsunuz mu, şeyi mucidi benim. Hani iç içe geçmiş halkalar şeyim var benim biliyorsunuz. Teorim var. Ee, Kocaelispor'da, Sakaryaspor'da bütün halkaları iç içe geçirmiş iki tane güzide futbol şehri. Ee, inşallah ikisini de Süper Lig'de izleme fırsatı yakalarız diye e, düşünüyorum.
Evet, gerçekten de her iki takım da hak ediyor. Taraftarıyla, camiasıyla Süper Lig'i hak ediyor. Mazisiyle hak ediyor. Ben e, transfer dediniz, her iki takım içinde transfer e, konusuna özellikle parantezler açtınız. Burada ben bir e, farklı gelişme üzerinden bir şey soracağım. Şimdi tabii biz bu yayını Samsun'dan yaptığımız için Samsunspor'un da biliyorsunuz transfer yasağı var. E, bu e, şöyle bir sonuç e, getiriyor. Samsunspor'un kiralık verdiği oyuncuları geri çağırma e, senaryosu konuşuluyor bazı oyuncuları. Hani tabii Süper Lig'de olur mu olmaz mı bilmiyorum. Her iki takımda da hem Sakaryaspor'da da hem Kocaelispor'da birer Samsunsporlu oyuncu kiralık. Barış Alıcı e, Kocaelispor'da, Ali Ülgen e, Sakaryaspor'da e, kiralık olarak oynuyor. Bu iki oyuncu e, tabii takımlarında direkt oynayan oyuncular. E, bu iki oyuncuyu e, Samsunspor çağırır mı? E, bunlar Süper Lig'de oynayabilirler mi? Hadi bir de e, tabii doğal olarak e, bunların ayrılmaları bu kulüpleri nasıl etkiler diye bir e, şey ters bir soru sorayım.
Şimdi ben bu iki oyuncuyu da seyrediyorum. Bu iki, iki oyuncu da Samsunspor'un ilacı değiller. Bu halleriyle Süper Lig'de oynayamazlar diye kanaatimi söyleyeyim yani. Bu halleriyle ama yani. Ama e, Barış da Ali Ülgen, Ülgen de benim yıllardır izlediğim, seyrettiğim e, oyuncular. E, yani seviyeleri yükseltilebilirse, kendileri de buna e, psikolojik olarak gönülden razı olurlarsa, biz varız derlerse niye olmasın yani. Ama şu seviyeleriyle Sakaryaspor'da ve Kocaelispor'da oynadıkları görüntülerle oynayamazlar. E, Douglas Tanque kiralık değil mi şeyde Kocaelispor'da? O bon, bu,
O bonser, bonservisiyle gitti o.
o bonservise mi gitti? E şimdi şunu şunu söyleyeyim ben.
Evet.
E, bir defa e, geri çağırma, yani sözleşmesinde böyle bir şey varsa geri çağırabilirsiniz. Yoksa kiralık olarak siz onu bu sezon sonuna kadar verdiyseniz geri çağırma hakkınız yok. Ancak kulüpler buna rıza gösterirse, yani Sakaryaspor ve Kocaelispor buna rıza gösterirse size dönebilir. Ama şu var, yani bu oyuncular sizin sözleşmeli oyuncularınız olduğu için siz bunlarla sözleşme yenileyerek devam edebilirsiniz. Bunlar transfer olmuyor. Yani diyelim ki bunların otuz bir Mayıs'ta e, sözleşmeleri bitti. E, Samsunspor ondan sonraki yıl için bunlarla sözleşme yenileyerek devam edebilir. Burada bir sorun yok yani. Bunlar Samsunspor'un oyuncuları. Bunlar yeni transfer olmuş olmuyor. Sözleşme yaparak yeni transfer olmuyor. Kiralık gittikleri için e, Samsunspor'a dönebilirler. Devam edebilirler. Ama e, şey olmaz yani. Bu halleriyle e, Samsun'a bir katkıları olmaz Süper Lig'de.
Samsunspor olmaz diyorsunuz.
Evet, Süper Lig'de e, oynayacak durumları yok şu an yani. Oynayacak durumları yok yani.
Anladım hocam.
Şimdi bunları koyarsanız süper, yani takımın içinde sırıtırlar.
Evet.
Yani maalesef Ali Ülgen de Barış Alıcı da yani benim dikkatle takip ettiğim oyuncular. Ankaraspor'dan beri Ali Ülgen'i takip ediyorum. Ee, Barış Alıcı'yı da Altınordu'dan beri takip ediyorum. Yani bunların daha e, şey göstermesini bekliyordum ben. Daha gelişme göstermesini bekliyordum. Ama olmadı. Ama göstermezler mi? İkisi de genç oyuncu. Bundan sonra gösterebilirler. Bu biraz onların istemesine bağlı. Yani çalışırsan olur yani, anlatabiliyor muyum? Çalışırsan olur. Futbol biraz da çalışma işi yani. Ama Samsun'a bir katkıları olmaz yani. Hayal kurmayalım.
Anladım hocam.
Yani bu anlayışla ama bilemem tabii. Şimdi e, Samsunspor'un bunlara bence ne zaman ihtiyacı olur? E, önümüzdeki sezon ihtiyacı olur. Önümüzdeki sezon eğer bu oyuncular da gelişme gösterirlerse ve çalışmaya hazırsalar niye olmasın? Oynayabilirler tabii Samsunspor'da. Ama bu sene için şu an yani öyle bir görüntü vermiyorlar. Öyle bir görüntü çizmiyorlar bana.